It's a brand new day. I'm Mr. VIP. I'm gonna make some money. It's good to be me.
Video ile karşınızdayım. İlk önce MetaMask'ı kuracağım. Avax C ağı için. Bunu nasıl yapacağımızı göstereceğim. Ama MetaMask'ımızda yokmuş gibi düşünerek başlayacağım başta. Burada MetaMask'ı indiriyorum ilk önce. İnternet de bayağı yavaş. <laughs> Evet, MetaMask'ı burada görüyoruz. İlk olarak buna ihtiyacımız var bilgisayarda. Aynı şeyi telefon için de anlatacağım videonun devamında. Orada da yeniden indirir miyim bilmiyorum. Yani store'dan indireceğiz. Ben normalde bunu kullanacağım ama neyse. Sizin için yeni bir cüzdan açalım. Bunu kullanmayacağım ama buraya geldiğimizde bunu kabul ediyorum. Şifre oluşturmamı istiyor. Sonrasında bize kelimeleri verecek cüzdana ulaşabilmemiz için. Tabii ben bu cüzdanı kullanmayacağım ama örnek olarak size göstereceğim. Burada kısa bir video var. Bunu izlemenizi tavsiye ederim. Evet. Bunu bir yere not alsam iyi olur. Evet, sıralamasıyla buradan alayım şimdi. Evet, başardım. Biraz zorlandım ama <laughs> bunu kağıda yazmanızı ya da bir yere not almanızı tavsiye ederim bu arada. Kaybetmemek için. Bayağı da zorlandım. Evet. Şimdi burada bu Ethereum tabanlı olarak geliyor ilk başta karşımıza. <clears throat> Şurada cüzdan numaramız oluyor. Bu örneğin Ethereum adresim.
Şöyle. Bunları göstereceğim. Bu mesela Ethereum adresi buraya göndererek alabiliyoruz. Ama şu an bizim ihtiyacımız olan Avax ağını buraya kurmak. Onun için de burada ayrı bir sekme açtım. Şurada Devrim Danyal Bey çok güzel açıklamış. Yazın geri kalanını da okuyabilirsiniz eğer isterseniz. Bunları buraya aktarıyorum. Aynı şeyleri ben de paylaşacağım bu arada açıklamalarda bunlar olacak. Nasıl kurulum yaptığım, yazdığım şeyleri oraya da paylaşacağım. Bu kadar. Şimdi burada Avalanche seçtiğim zaman bu da benim Avax cüzdanım oluyor. Bunu da buraya kurduk. Avax'yi daha doğrusu. Şimdi bunu bir yere bağlayacağım ki hani çalıştığını görelim. Sonrasında buraya bir fon aktarıp bir başka video olacak tabii o. Nasıl işlem yaptığımızı göstereceğim. Şimdilik bir yere bağlayalım. Aklımdan ilk marker geçti. Seviyorum da çünkü burayı bir yandan. Neden sevdiğimi, nasıl kullanacağımızı da anlatırım. Burada Connect Wallet seçeneği var. Gördüğünüz üzere. Site yüklenene kadar bekliyorum. Çok da güzel bir likidite bu arada. Hop, hop, hop. Şimdi cüzdanımızı bağlayalım. İlk önce böyle bir şey gelecek bize. Tilki mi bu? Değil mi? Tilki olmalı. Çünkü çok kurt gibi de değil. Köpeğe de çok benzetemedim. Evet. Burada bu cüzdanı bağlayacak mısın diye sordu. Evet diyorum. Ve cüzdanımız buraya bağlandı. Tıp tıp. Evet. Bir sonraki seçeneğimiz. Tamamlandık mı? Evet.
Şuraya da şöyle imzamızı atalım. Her yerde bu kadar şeye gerek olmuyor bu arada. Yani bazılarında sadece cüzdanı bağla diyorsun ve direkt bağlanmış oluyor. Burasının ekstra böyle bir durumu var. Bildirim geldi. <laughs> Buranın böyle ekstra bir durumu var. Ama onun dışında genelde sadece cüzdanı bağla dediğinde bağlanıyor. Onu da ayrıca gösteririm. Şimdi sadece cüzdanı kullanabildiğimizi, nasıl bağladığımızı göstermiş oldum. Hem Avalanche ağını nasıl kurduk buraya. Aynı şekilde Ethereum ağını falan da kullanabiliriz. Başka ağlar da kurabiliriz burada. Onu da şuradan örneğin Ethereum çevireyim. Ethereum'a çevirdim ve Uniswap'e gidelim bakalım. Ethereum ağı zaten var bunun içinde ilk geldiğinde. Ekstradan diğer ağları da kurabiliyoruz. Hepsini yavaş yavaş yapacağım. Yani belki iki sonraki videoda da Binance Smart Chain'i kurarım. Polygon'u kurarım. Ya da başka bir şeyler. Uniswap'a da Ethereum'la bağlanabiliyoruz. Onu da bir gösterip videoyu sonlandıracağım. Burada Connect Wallet seçeneğinden böyle bize seçenekler sunuyor. Hangi cüzdanla bağlanacaksın diye. Biz MetaMask'ı kullanıyoruz. Şimdi burada bize bir onay gelecek. Cüzdanı bağlamak istediğimize dair. Evet. İşte budur. Next diyorum. Ve bağlanmış olduk. Tabii cüzdanın içinde herhangi bir fon olmadığı için yani burada gözükmüyor ama eğer ki şey olsaydı, atıyorum 3-5 tane Ethereum olsaydı mesela burada o miktar yazıyor olacaktı ya da her neyin varsa cüzdanda onu görüyor olacaktım. Böyle. Bir sonraki videoda görüşürüz o zaman. Pangolin'i anlatacağım. Pangolin'de nasıl alım satım yapabiliriz? Bunun için de bir ufak bir miktar fon göndereceğim. Maksat işlemleri yapabilelim. Merhabalar. Burada zaten kuruluydu Avalanche. Bu da kullanacağım cüzdan aynı zamanda. Bunun için basit şey, Store'dan indiriyoruz. Daha sonrasında burada yine sadece şey oluyor. Ethereum adresi oluyor. Biz buraya Avalanche ekliyoruz. Onun için de ayarlar kısmında Ağlar kısmına giriyoruz. Burada Avalanche var. Biz Add New Network dediğimizde bu sayfa karşımıza geliyor olacak. Orada da bunları yazıyor olacağız. Bunları ben yine yazılı bir şekilde paylaşacağım sizinle. Sonrasında hem mobilden hem de bilgisayardan nasıl alım satım yaptığımızı gösteren videolar olacak.
I'm a player.